Cenab-ı Mevla Azrail Aleyhisselam emreyledi. Filan yerde ki kulcağızın e, ruhunu kabzeyle. Ha. Azrail Aleyhisselam hemen yetişti, orada durdu. Baktı, o kadıncağız merdivenin üzerinde bir dama bir şey çıkarır, endirir veya bir iş yapar. Merdivenin iki yanında iki küçücük çocuk var, ikisi de yetim. Daha emekleyecek hale bile girmemiş. Sen ya Azrail hiç bir şeyden benim emrime karşı sen geri durdun mu? Tereddüt ettin mi? Sana tesir oldu mu? Ruhları kabzederken diyor. Sen alemsin ya Rabbil Alemin. Yalnız bir yerde ben tereddüde düştüm. Ben, bendeki ben mer merhametle galip gelip biraz tereddüt ettim. O vakayı söyledi. Tereddüt etti. Ruhunu kabze. İkinci emre bekleme. Ruhunu kabzeyle. Emir hitap geldi. Kendine geldi. Ruhunu kabzetti. Düştü o kadıncağız, kulcağız. İki yetim. Babadan yetim, anadan da yetim kaldı onlar. Ona çok kalbim şey etti diyor. Peki. Sen işine bak, başka işine bak dedi. Başka işlerine meşgul oluyor Azrail Aleyhisselam. Aradan bir zaman geçti. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Azrail Aleyhisselam'a yine emreyledi. Filan yerdeki bir kulumun ruhunu kabzedeceksin. Lakin dedi, onun ruhunu kabzederken Beni Adem suretinde gidesin. Ve ondan sonra filan vadinin içinden geçeceksin yürüyüp dedi. Emir üzerine Azrail Aleyhisselam Ademi suretinde yürüyerek gidiyor.
O yürürken iki atlı geldi diyor. İki atlı efendim toz kopararaktan atların, atın üstünde ikisi geliyor. Yaklaştığı vakitte böyle bir baktı ona o iki kimse evet Ezrail Aleyhisselam titredi diyor o. Ademi sureti, melek suretinde değil. Ademi suretinde olduğu için şey etti, heybetlendi, ürktü, korktu Ezrail Aleyhisselam. Onlar böyle bakıp da geçtiler. Ya Azrail, bildin mi o kimseleri sen? Sen bilirsin ya Rabbi. O senin merhamet ettiğin o iki <laughs> iki yavrudur. Benim himayemde bak bakayım. Sen bakamazsın. Ürken adam tarikata giremez. Daha biz tarikatta nerede? Höt desen ödümüz patlar. Kabristana git yat desen sabaha <laughs> olduğu yerde yığılıp kalacak o da. Efendim, tarikat sahibi bu derecede olur şimdi. Ne için söyledik biz bunu? Tarikata sülük eden adam bir şeyden korkmaz. Ve o yola girer. Şimdi oh, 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 oh.